Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğinize göre kulübümüzü tanıtalım burada. Takuneler. İlk başta Efecan var. Kardeş bu arada abim olur. Abim bugün videomu yorumlayacak. Değil mi abi?
Evet ya. Ne kadar kötü ve iyi olduğunu söylemek istiyorum.
Evet. Evet, şimdi başlayalım.
Tekli mi gireceksin?
İlk çiftle gireyim, sonra tekli gireyim.
Tekli gir bence. Tamam.
Evet, neyse boş verelim.
İkincilik kabuldür ya. Birincilik olsa bilemiyorum.
Aa.
Bir hata.
Neyse.
Adam onu alacak sana. O adam nani. Alır onu. Onun dibine yaklaş.
Oo.
Kaç kaç.
Arkadaşlar aslında arkadaşım şu anda çok yanlış yaptı.
Sen de kaçmasın.
Benim burada olduğumu nereden biliyor?
Görsün. Bu kadar kolay şey için sorulur mu?
Gördü ama benim kaçtığımı sandı arkadaşlar. Ondan ben onu kolay bir şekilde aldım.
Ortaya girersen alacak seni zaten.
Arkadaşlar ortaya girersem işte bak gördünüz. Görünen köy kılavuz.
Kaç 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 kaç. Boss geliyor. Bak kaç kaç boss geliyor. Bak.
Boss geliyor bizi. Ha, gel gel.
Gel babaya ver.
Ya senin gibi.
Kaç tane boss.
Arkadaşlar bu benim takım oyun arkadaşım mal. Söyleyeyim.
Dur bırak ya. Dur basma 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 basma. Bak dolsun ya. Adam gelecek şimdi yanına ya. Vur vur vur. Şimdi kaç.
Tamam, arkadaşım onu halletti diye düşünüyorum.
Aldı.
He, halletmiş.
Hadi halledilirken. Vur vur.
Arkadaşlar kendi halletti.
Dur dur.
Hepsini alır.
İleri git.
Hiç arkadaşım düşünmüyorum.
Öldüm.
Öldü.
Aa.
Arkadaşım doğdu. Neden doğdun ki sen? Senin sebebin ne ki? Doğmayacaktın sen. Arkadaşlar burada arkadaşım çok kötü oynuyordu be. Arkadaşım feci kötü oynuyordu. Bir de beni çarpılıyor. Sen beni artılaman lazım. Neyse tek hesaplaşma gireceğim. Çok...
Bir de şey diyecektim. Hala abone olmadıysanız abone ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Daha bu kanalımız daha büyüyecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin arkadaşlar 44 yazan yer 50 olunca kutu açmaya başlayacağız arkadaşlar.
Bas gitsin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yarınki videomuz çok güzel olacak. Yarın
Rosa geliyor.
Rosa'ya gelmiyor.
Elleme kaçsaydım keşke. Aldım aldım.
Bir tane daha vurdum mu? Arkadaşlar çok kötü yenildim ya. Üf.
Crow gibi bir şey alması lazım. Colt gibi.
Neyse.
Leon gibi bir şey alması lazım.
Ben Bull alayım tek hesaplaşmada. Çok iyi.
Bu bence olmaz. Bence olmaz.
Ben Bull tek hesaplaşmada çok güzel oynuyorum abi.
Ama bulluk harita değil bu. Ortaya gidersen olur. Ortaya git sadece.
İşte ortaya gideceğim.
Öyle basılı tutup kalma.
Rosa.
Bırak.
Arkadaşlar.
Rosa'ya gir. Rosa'ya giriş.
Hayır.
Oğlum öyle tutulu yapma. Ortaya basman için. Arkadaş anlamadım ki hala ben bu çocuğun derdi ne ya. Basılı tutuyor ya.
Abi yürü git.
Aha dur dur. Sıkma. Rosa gelseydi. Aa geliyor da. Dur bir dakika. Öldüm.
Abi ölmem imkansız.
Kaç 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 kaç.
Olamıyor.
Biraz geri kaç.
Bana gelsin.
Tamam öldüm ben. Burada eminim zaten senin öleceğine.
Abi şöyle beni takip ediyor hala. Evet kendimi uzaklaştırıyorum herkesten.
Kötü şey yoktur oyuncu. Kötü neydi lan o? Ha.
Köy.
Kötü karakter yoktur. Kötü oyuncu vardır. Sude.
Demek ki ben iyi oyuncu.
İyi sen burada birinciliğini göster. Bir de şarjörünü bir dakika doldur artık kızmaya başladım.
Ya şarjörünü doldursam ne yapacağım ya? Ben burada birinci olur çıkarım mı?
Arkadan abuk sabuk şeyler geliyor arkadaşlar. Sesler, o yüzden biz şey yapmıyoruz. Çok ilgilenmiyoruz. Dur doldur doldur geri çık geri.
Evet. Arkadaşlar şu anda geri geri açıyor.
Sude'yi alacak bir şey yok.
Heh. Nita'yı alabilirim şu anda arkadaşlar. Çünkü arkadan da saldıran var. Şu anda ben kaçtım.
Öldün öldün.
Ha, ölmem imkansız benim. Arkadaşlar şunu alamadım.
Ben burada yorum yapmaya geldim. Güzel yorum. Ama bakıyorum. Peki yorumlar göremiyorum.
Gel gel şunu alalım.
Koş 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 koş.
He. Onu aldım ben. Arkadaşlar gelin.
Geri git geri git.
Arkadaşlar onu kesin alırım da ben.
Sude geri kaç. Sen sadece basıyorsun. Bir dur.
Arkadaşlar en sona gidiyorum. Bana gelmesin.
Çok yanlış ataklar yapıyorsun.
Sana ne?
Arkadaşlar şu anda ikinci olması çok iyi ama birinci olacağını pek sanmıyorum. Olabilir. Bot sıkıştırırsa falan olabilir. Bot falan sıkıştırabilirse olur.
Evet arkadaşlar şöyle aldım onu da. Aldım.
Bot da kendisini öldürdü.
Arkadaş. Evet bir tane daha vurduk mu? İyiyiz iyiyiz.
Öldün öldün. Sıkıntı yok canım. İyi oyundu ama ya. Yine de iyiydi.
Sen öylesin.
Evet güzel oyundu. Bot sıkıştırırsa alabilirsin.
Evet o en uzak onu. Ulti. Evet arkadaşlar çok güzeldi.
Abim birinci olamayacağımı sandı ama ben birinci oldum. Çünkü bununla çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi.
Ya. Bula yazık ettin.
Ne bula yazık etmesi ya.
Hadi ya aç kutuların hepsini bitsin ya.
Arkadaş
Bu kadar ya.
ama ben onları arkadaşlar bir de
Yarınki şeyi çok iyi izlemeniz lazım. Çok iyi köyde size bir şeyler göstereceğiz.
arkadaşlar elmas gelmiş.
Yapacağımız şeyler. Tuna elmasları ver ya. Al elmasları al. Elmaslar kutu mu?
Hayır ya. Onlar hep beraber arkadaşlarımla açacağım ben ya.
Arkadaş.
Neyse.
Ben bilmedim arkadaşlar mı?
Evet. Pinguli savaşıyormuş arkadaşlar.
Hepsi savaşıyor.
Şu anda savaşıyor. Neyse boş verelim.
Sen hayır. Elmas kapacağım. İsterseniz şöyle girsin.
Hayır ya, ben sevmiyorum arkadaşlar o hesaplaşmayı. Durmadan canımız gidiyor ya. Aynen çift hesap.
Canın cehenneme dostum diye bir şey var. Adamları öldürelim.
Neyse arkadaşlar bunu, çünkü çok yorumla abi bu videonun bundan sonra yorum yap, tamam mı abi? Bu videodan sonra.
Ben şimdiden başlayabilirim.
Hayır şimdi başlama.
Böyle tutmam bile çok yanlış.
Abi.
Hayır, böyle tutman çok yanlış.
Hayır ama daha iyi.
Direkt ortaya basarsan adamı alabilirsin. Bunu herkes yapması lazım. Ortaya basarsanız daha fazla hasar verirsiniz.
Abi çok sesim çıkıyor.
Boş ver. Ortaya basarsanız daha fazla hasar verirsiniz.
Yani şimdi olacak. Burası bir oda.
Kaç ettim?
Evet arkadaşlar şimdi kendime çektim çünkü.
3000 vuruyor bakın. 1800 vuruyor. Şimdi şey yaparak
Arkadaşlar içten 3000 falan vuruyor arkadaşlar. Göstereyim.
iki tane aldığım için.
Hayır iki tane almasam bile 2000.
Bu kaç seviye?
Bulun mu 17? Herhalde 18 falan.
Seviye.
He.
Rütbe değil, seviye.
Seviye mi?
7 mi 6 mı?
Bilmiyorum ya. Şu an neyse oyundan sonra.
8 mi oldu? Birazdan kimin hesabı daha iyi?
Geldim.
Kimin hesabı daha iyi diye bir kapıştıracağız zaten.
Arkadaşlar şöyle dalmak istiyorum ama öleceğim.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Geri çıkacağım. Çok
Ben bakarsam şu anda laf etmekten bırakmam ya.
ha, çok komiksin abi. Daha demin de laf ediyordun ama birinci çıktım.
Şimdi üçüncü çıktığından eminim. Ay, ya da ikinci. Yok. Yok ya, adamlar şey ya, salakça oynuyor. Senden daha iyi oynayamıyorlar.
Bakın arkadaş.
Eline kimsin? Koş koş koş.
Evet sonra ben bunu alıyorum.
Öldün.
Ölemem.
Öldün.
Sen öyle.
Ölmem diye bir şey yok asla.
Ölmeyeceğim.
<laughs> Koş koş koş.
<laughs>
Altı koş, altı koş, altı koş, altı.
Evet arkadaşlar, onu ben alırım. Ama şey var. Arkadaşlar bizim arkadaş salak. Bir tane daha vur.
Sen salak.
Aferin.
Adamlar senin öldürmen lazım.
Ama yani öldüm öldüm, ne yapayım?
Hacı baba senin öldürmen lazım. Bu harbi gerizekalı çıktı bu oyuncumuz.
Aynen.
Şuraya direkt El Primo koş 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 koş. Koş. Bota sıkma.
El Primo. Neyse arkadaşlar.
Ben yorum falan etmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. İşaretlemeyince de işte bota sıkılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada kulübümün ismi Takuneler abim seviye 6 bu arada. Bay bay.